Yazın en taze sebzelerini kinoa ile buluşturuyoruz. Bir su bardağı kinoayı yıkadıktan sonra bir buçuk su bardağı suyla kısık ateşte sularını çekene kadar haşlıyoruz. Kinoalarımız haşlanırken dilediğimiz taze mevsim sebzelerini küp küp doğrayıp yapışmaz yüzeyli bir tavada çok az yağla kavuruyoruz. Kavrulan sebzelerimizi ocaktan alıp küp küp doğranmış bir domates ekleyip karıştırıyoruz. Bu sayede hem tavadaki sıcaklığı düşürmüş hem de domatesleri çok az öldürmüş oluyoruz. Ardından haşlanan kinoalarımızı dilediğimiz kadar tuzu ve dilediğimiz baharatları ekleyip karıştırıyoruz. İster soğuk ister ılık tüketin, bu tarif hem bedeninizi hem ruhunuzu besleyecek. Beğenip kaydetmeyi unutmayın. Afiyet olsun.